Arkadaşlar merhabalar. Bugün Citroen Ami aracımızı nasıl şarj ediyoruz? Sizlere bunları göstereceğiz. Aracımız 75 km menzile sahip, şehir içi de 45 km hızla gidebilen elektrikli bir araç. İstanbul'da tamamıyla şehir içinde ulaşımı çok kolaylaştıran ve en uygun şekilde ekonomiye katkı sağlayan bir araba. Şu anda aracımızın 19 kilometre menzili kalmış durumda. Normalde 75 kilometreye kadar bizlere bir sürüş deneyimi sunuyor bu araç. Şehir içinde 45 kilometre hızla gidebildiğiniz, yokuşları, rampaları şehir içinde gayet rahatlıkla aşabildiğiniz güzel, ergonomik, kullanışlı bir araç. Şimdi bugün sizlere aracımızı nasıl şarj edeceğiz, şarj ederken nelere dikkat etmemiz lazım, bulunan ortamda neler gerekiyor, bunların hepsini sizlere tek tek bu videomuzda anlatacağız. Arkadaşlar aracımızı şarj edeceğimiz bölme burada. Kapıyı açtıktan sonra şöyle gösterelim. Yuvası burada. Buradan prizimizi çıkartıyoruz. Yani aracın kendi kablosu olan prizi komple çıkarmamız gerekiyor. Bunu zaten Citroen yetkilileri de kabloyu komple çıkartarak şarj etmemizi öneriyor. Fakat biz aracı şarj ederken tabii ki kapıları kilitliyoruz, herhangi bir müdahale olmasın diye. O yüzden buraya bir aparat yapmışlar. Kabloyu ilk başta buradan geçirerek buraya getiriyoruz. Ardından kapıyı kapatıyoruz. Aynı bu şekilde. Burada şöyle yakından gösterelim bu arayı. Burada ara bir mesafe var. Kablo burada hiçbir şekilde ezilme, burkulma yaşamıyor. Aracımız ev tipi prizle şarj olduğu için biz kendi oturduğumuz sitenin garajında aracımızı şarj etme olanağımız mevcut. Biz sitemizin garajını kullanarak aracımızı burada şarj ediyoruz. Kablonun kesitinin daima 3x2,5 kalınlığında olmasını öneriyoruz. Çünkü kablo ince olduğu zaman elektrik ısısı kabloda çok yüklenecektir. Bu da aracınıza zarar verebilir. Mutlaka kabloyu arkadaşlar bakır olarak kullanın. %100 bakırın iletkenliği her zaman daha yüksektir. Gördüğünüz gibi aracın zaten kendi fişini sitenin garajındaki fişe takarak aracımızı burada şarj ediyoruz. Full şarj yaklaşık olarak bir 3 saatte doluyor. 75 kilometre menzil seçeneği sunuyor. Aracımız şu an şarja takılı. 2 saat 34 dakika sonra şarjımızın tamamen dolacağını gösteriyor bizlere. Şarj dolduktan sonra ekranda bulunan şarj göstergesi komple gidiyor. Araç artık kullanıma hazır bir hale gelmiş oluyor.
Aracınızı şarj ederken dikkat etmeniz gereken unsurlardan bir tanesi de ortam sıcaklığı. Aşırı sıcak ve aşırı soğuk ortamlarda aracınızı şarj etmenizi önermiyorum. Mutlaka ortam sıcaklığında şarj edin. Bataryası daha uzun ömürlü, daha sağlıklı olsun. Normalde 25 kilometre menzilin altında şarj etmeniz aracın sağlığı için daha önemli olacaktır. Tabii hani herkesin günlük kullanımı değişiyor fakat bizler aracımızı 25 kilometre menzilin altına düştüğü zaman şarja takıp şarjını fullüyoruz. Evet, tekrardan merhabalar. Gördüğünüz gibi en son 2 saat 34 dakika bir şarj süresi gösteriyordu. Şu an tam 00'da. Ama bu tam dolduğu anlamına gelmiyor. Araç full şarj olduğu zaman ekrandaki bütün göstergeler kapanacak. Evet, şu anda ekranda herhangi bir ışık yok. Bu şarjımızın komple dolduğunu gösteriyor. Kontrol edelim. Evet, şu anda 75 kilometre menzil.